Arkadaşlar havada duruyor diyeceğim. İp var tabii ki ama güzel yapmışlar.
Sence?
Oğlum Keloğlan değil mi?
Ya burası var burayı.
Bak yerlerde bir şey yazıyor. Bu neymiş? İngilizcem yok.
Nasrettin Hoca.
Ay küçükken şu buna benzer bir tane çizgi film vardı. Çok korkuyordum ya. Bak buna benzer. Güvercin. Çok güzel yapmışlar ha müziği bu arada. Yazıyor. Lan pardon. <laughs> Bir çift göz dedi korktu. Işık yanıyor. Çok güzel yapmışlar ha. Allah helal olsun. Lan bana işte bak ne kadar güzel. Ana. Oğlum bu Mordecai değil mi lan? Bu tatlı pek tatlı değil ama biraz korkunç. <laughs> İngilizce yazdıkları için hiçbir şey anlamadım. Güzel yapmışlar ya. Bu Ferrari'nin logosuna benziyor.
Oy ne kadar güzel ha. Hep öneriyordu birilerine de. <laughs> Eski Türkçe hocası. Mavi balina var. Ondan sonra kuş var. <laughs> Ulan ne kadar. Nasrettin Görmüş olduğunuz gibi. Ondan sonra üst kat da var herhalde. Biz şöyle gidelim. Burada bunlar var. Aa şunu biliyorum. Neydi bu? Pamuk Prenses miydi? Neydi bu? Cadı var. <laughs> Bunu hiç izlemedim ama ki biliyorum ya. <laughs> Niyeyse. Bak ne kadar güzel yapmışlar. Herhalde. Aynen Harry Potter. Ana neydi bunun adı? Kitaplar var işte. Bazı şöyle şeyler olabiliyor. Mesela burada Mickey farenin kız arkadaşının saçı mı kulağı mı artık o var. <laughs> Burada ne yazıyor bilmiyorum. İngilizce hiç uğraşamıyorum. Ondan sonra arkadaşlar bir de böyle bir şey var. Bunlar küçücük. Yani bunlar zaten Harry Potter şeyi. Ana bunlar da çok küçük lan. Bunlar çok Godzilla'mız var. Eski Godzilla mı? Her yerde bir şeyler yazıyor. Resimler var. Çok güzel. Arkadaşlar bu ne ya? Üstümüze düşmesi şu. Var arkadaşlar. Ondan sonra bunlar var işte. Ana kedi var lan. Bu var. Bunlar var. Bu tablo bir yerden hatırlıyorum ama neyse. Şunlar falan var. Bu ne lan böyle? Kitap şeyleri eklemişler. Bak sanki kitapmış gibi olmuş. Güzel yapmışlar. Evet. Evet ben de yukarı çıkıyorum.
Aşağı yukarı çıktık. Oha! Burası güzel. Bunun da hikayesini biliyordum. Yani abi her şeyi anımsatıyorsa yani. Unutuyoruz işte. Ondan sonra zaten bununla ilgili video çektim. Bu da bir şeyin hikayesi de. <laughs> Gerçi hepsi bir hikaye. <laughs> Ondan sonra buralar var. Çok anlamadım için. Kaplumbağa var. Havadan bir şey iniyor. Ne var? Saray mıdır? Bina mı? Köprü müdür? Nedir o var? Ondan sonra bunlar var. Görmüş olduğunuz karga var herhalde. Kedi var sinirli. Böyle bir teyze var herhalde. Ondan sonra böyle bir korkunç bir bebek var yine. Bir de hikayeleri vardır. Nasıl hikaye bilmiyorum hiç. Ondan sonra bir tane ülkenin askeri var. Heidi var direkt. Ondan sonra bunlar var. Barbie bebek var. <laughs> Orada yine böyle bir şey var. Ondan sonra bunlar, aha. Bunlar ne? Ana şu el mi var? Timsah mısın? Nesin sen? Şu tablo var yine. Klasik. Güzel. Bunlar var. Ben bunları elimde taşımam yalnız. Abi şu zaten şu bebeği <laughs> neyse. Ondan sonra yine böyle şeyler var ama buraları direkt geçeceğim. Şöyle eklemişler. Bu ne? Kim lan? Bu da birisi. Ondan sonra neydi bunun dikiş makinesi herhalde. O var. Yukarılarda yine desenler, süslemeler var. Ondan sonra böyle bir bebek var. Noel Baba var galiba. Ha bu Noel'le ilgili. Aynen aynen. Ondan sonra yine böyle bir şey var. Resim. Ondan sonra böyle arkadaşlar. Ben bunu bir yerden hatırlıyorum. Bu robot. Çok tanıdık geliyordu, hiç çıkaramıyorum işte. Robotlar falan var. Öyle göstereyim. Sonra bunlar var işte, göstereyim. Buralara bakayım biraz. Yani işte masada şöyle güzel bakın dondurma şey eklemişler. Bu da kış teması ile ilgili herhalde. Yok pardon, yok, kış teması nasıl olacak? Neyse aman çok fazla konuşmayayım. Ondan sonra şemsiye mi? Bu ne oğlum? Böyle anlamıyorum ki, öyle bir koymuşlar. Oldu olmadığım için. Sonra böyle şeyler var işte. Yine bir bar bebek.
Yerlerde yine yazıyor. Çok güzel yapmışlar. Kurbağa var. Ondan sonra kedi var. Ortadaki ne bilmiyorum. Kedi herhalde bu da. Ondan sonra bunlar var. Ki bak bu güzel olmuş. Mesela kitap şeyi yapmışlar açılmış şekilde. Ondan sonra bunları ben de bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum valla. Yani bayağı büyük bir alan sayılabilir. Burada merdiven var tabii ki. Sonra bakın kendi kendine yanıyor ışıkları, çok güzel olmuş bu da. Burada uykudan önce görmüş olduğunuz gibi. Müze bu arada böyle. Çok güzel. Yani Cinderella'ymış arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ondan sonra burada bir araba var.
Cinderella'nın bal kabağı.
Tofaş'ın bir önceki modeli arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bundan sonra işte bizim bildiğimiz motorlu Tofaşlara geçtik. Öyle işte arkadaşlar. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın.